Peki profesyonel anlamda eğitim ve destek almak için nasıl bir yol izlediniz?
Evet, profesyonel anlamda yaratıcı yazarlık adına Can Akkirişli beyefendiyle birlikte çalıştım. Hocamla, kendisi benim canım hocam olur her zaman için. Çok severim kendisini. Onunla çalışmaya başladık. Çünkü tamam, yazı yazmak belli bir şekilde yazıyorsunuz hani, ama bunun böyle bir teknikleri de olduğunu keşfettim ben. Hani oturup her şeyi yazıyorsunuz ama bir şeye hitap etmesi lazım. Okuyucuya yol göstermesi lazım. O yüzden profesyonel bir destek almak gerektiğine inanıyorum ben açıkçası İnci Hanım. Kendisinden destek aldım. Halen daha devam ediyor zaten kendisiyle çalışmalarımız. <laughs> Çok böyle yol gösterici, eğitmen, eğitici yönü çok kuvvetli olan güzel bir hoca. Ben çok seviyorum onu. <laughs> Can Hoca. <laughs>
Can hocamız, canım hocamız diyoruz.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle İnci Hanım.
<laughs>
Yani gerçekten benim hayatımda hani gezi yazılarıyla başlamıştı. Roman çalışması konusunda benim adım atmamı sağladı. Öyle söyleyebilirim size yani açıkçası. Bir cesaret edemezsiniz ya, hani nereden başlasam, ne yapsam acaba falan <laughs> şeklinde. Ama dedi ki sen başla, gelir arkası gelir yani. Öyle destekleyici yönü de vardır kendisinin. Öyle başladık, öyle devam etti ve devam ediyor. Hep de devam etsin. İnşallah hep devam etsin yani. Hocanın varlığına hep minnettarım her zaman. <laughs> Evet.
Teşekkür ediyorum. Peki katıldığınız Can Akkiriş Yaratıcı Yazarlık Atölyesi'nde süreç nasıl işledi?
Zaten hocanın biliyorsunuzdur yani katılan insanlar falan varsa arkadaşlar, yazar arkadaşlarımla o böyle teknikle gider. Ama kesinlikle kesinlikle insanları sıkmaz. Hani mesela başlarken bazı atölyelerde şey vardır. Der ki mesela nokta virgüle dikkat edeceksiniz. İmla kurallarına dikkat edeceksiniz. Can Hoca'da bu yoktur. Ve benim en sevdiğim özelliği de odur yani onda. Şey yapmaz kendisi. Hani böyle illa da noktaya dikkat edin, virgüle dikkat edin, imla hatalarına dikkat edin. Yazın. Nasıl olsa editleme var sonunda der.
Evet.
Böyle küçük küçük roman karakterlerini oluşturmada çok yardımcı olur kendisi. Onunla ilgili bir takım işte şeyleri falan vardır. Onunla böyle formları momları falan vardır. Onları doldurursun. Kişiliklerin özelliklerine göre falan başlarsın. O şekilde küçük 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 ama ben ilk başta yazdığım zaman böyle 30-35 sayfa böyle öğrencilerle grup çalışması yapmıştık biz ilk romanımızda. Ama yazıyorum ama İnci Hanım böyle kaptırdım gidiyorum ben kendime. Abuk sabuk yazıyorum. <laughs> Ondan sonra Sonra zamanla yazmaya başladıkça diyorsun ki kendi kendine, aa diyorsun, ben diyorsun çok anlamsız şeyler yazmışım. Bunları böyle içimden çıkartıp elemem lazım diyorsun. Yani kendi kendime öyle söylemiştim ben. Sonrasında işte böyle daha çok azalmaya başladı. Şimdi de hoca diyor ki daha çok yaz, daha çok yaz diyor. Ama ben de şimdi onu gidiyorum herhalde. Kafamda öyle bir şey var. Çok fazla yazdığım zaman çok abuk sabuk şeyler çıkıyor karşıma. <chuckles> O yüzden de azaltmaya başladım yani. Önemli olan romanın içeriğine girebilmek, karakterleri yansıtabilmek ve bunu çok güzel ifade ediyor kendisi Can Hoca. Çok da zaten pozitif bir insan. Yani güzel bir insan. Ben çok seviyorum Can Hoca'yı. Her yönüyle. Yani sadece hani kişilik olarak değil, eğitici, öğretici yanıyla da çok seviyorum onu. Yani. <chuckles> Yani <chuckles> ay çok teşekkür ederim.
Siz de çok pozitifsiniz. <chuckles>
Çok teşekkür ederim Can. O sizden aldığım enerjiden kaynaklı bence. Sizden de çok güzel bir enerji alıyorum şu anda.
Evet, teşekkürler.
<chuckles>
Diğer soruma geçeyim mi o zaman?
Tabii buyurun. Buyurun.
Atölye sürecinde yazarken zorlanıp zorlanmadığınızı öğrenebilir miyiz?
Ben dediğim gibi oturduğum zaman yazdığım için çok fazla zorlanmadım açıkçası. Gözlemliyordum. Zaten diyordu ki habire gözlemleyin. Yani etrafınızı gözlemlemek yazmaktır, okumak da bir şeydir, etkinliktir. Gerçekten okumak çok etkili oluyor. Araştırmak. Ben araştırmacı şeyleri seviyorum. Mesela Stratoneikeia yazarken 2 senede çıktı kitabım. 2 sene boyunca bir taraftan araştırdım, bir taraftan kurguladım, bir taraftan da işte şeyi oluşturdum. O şablonu oluşturuyorsunuz ya, hani giriş, gelişme, sonuç gibi bölümler falan var.
Evet.
Orada kendisinden çok destek almışımdır Can Hoca'nın ben. Ama zorlanmadım ben ya. Yani yazmayı sevdiğim için belki de. <chuckles> Yazmak benim ikigaim olduğu için olabilir mi acaba?
Evet. <chuckles>
<chuckles> Hani Japonların varmış ya felsefesi, ikigai felsefesi. Benim de ikigai çıktı felsefem.
Evet.
<chuckles>
Çok merak ettim ben acaba benimkine yayından sonra bakarız. <chuckles>
<laughs> Evet tabii ki her zaman.
Evet. Peki, moralinizin bozulup Buyurun.
<chuckles> Sizin de yazmak yazmak çıkacaktır sizin de ama.
Yazıyorum, evet. <chuckles> Çok seviyorum, yazmayı çok seviyorum.
<chuckles>
Okumayı çok seviyorum, okutmayı çok seviyorum. Genel olarak ben hayatı çok sevdiğim için yani yaptığım her şeyden zevk alıyorum gerçi de.
Harikasınız, harika. <chuckles>
Soruma geçeyim.
Tabii buyurun.
Moralinizin bozulduğu zamanlar ya da tıkandığınız anlar oldu mu?
Beni <chuckles> yani birkaç zamandır, yani birkaç dakikadır tanıyorsunuz. Ben hep pozitif yönlü düşünürüm.
<chuckles>
Yani negatif olaylar karşısında önceleri çok şey vardı, panik vardı bende. Aman yazamıyorum, yetiştiremiyorum, olmuyor falan diye. Sonra zamanla yenmeye başladım bunu. Belki de yoganın etkisi de olabilir. Çünkü yogayla ilgilenmeye başladım. 2,5-3 senedir yogayla ilgileniyorum. O da beni belki biraz yavaşlatıyor. Hani negatif olaylar karşısında böyle pozitif düşünmemi sağlıyor. Belki de ona bağlıyorum. Başka şeylere genelde pozitif düşünmeye çalışırım. Hani hiç öyle moralim bozuk. Zaten ben dram yazamam gibi geliyor bana herhalde.
<chuckles>
Ya komedi olur ya da böyle araştırmalı bir şeyler olması lazım diye düşünüyorum ben.
<chuckles>
Bilmiyorum. Hani hiç denemedim açıkçası. Hani dram yazanlara bilemiyorum yani İnci Hanım şu an.
<chuckles>
<chuckles> Tabii buyurun.
Atölyede uygulanan sistem yazma konusundaki endişelerinizi veya tutukluğunuzu nasıl giderdi? Biraz bahseder misiniz bundan?
Yani az önce de söyledim zaten, Can Hoca'nın pozitif tutumu, öğrencilere yaklaşımı, yani benim hiçbir zaman şey olmadı. Sadece işte panikliyordum. Hani nasıl olacak, nasıl bitecek? İlk başlangıçta o duyguyu hepimiz yaşıyoruz zaten. Hani ilk yazı deneyimle başlarken. Sonrasında zamanla onun o ferahlatıcı konuşmaları, yani etkin oluşu, bir de böyle boğmayışı, az önce söylediğim gibi illa da noktaya dikkat edin, virgüle dikkat edin. Öyle atölyeler var. Yani duymuştum ben. Ben hiç çalışmadım da yani ama duyuyordum yani. Yok kurguda şuna dikkat edin, buna dikkat edin. Ya yaz, içinden ne geliyorsa yaz. Ondan sonra zaten düzeltilir zaten. Can Hoca da hep öyle yaklaşımı.
Evet.
Ben bilmiyorum, Can Hoca da onu çok seviyorum. Her zaman kendisi de söylemişimdir yani. <chuckles>